Samsun'un Alaçam ilçesinde Aile Sağlığı Merkezi'nde görev yapan doktor, yerine başka bir doktor görevlendirilince merkezde bulunan kapıları ve asma tavanı söküp gitti. Alaçam Alparslan Aile Sağlığı Merkezi'nde görevli doktor, iddiaya göre yerine görevlendirilen doktora kapı ve asma tavanı sekiz bin beş yüz T L'ye satmak istedi. Doktor ise eşyaların devlet malı olduğunu belirterek bu teklifi kabul etmedi. Aile Sağlığı Merkezi'nden ayrılan eski doktor ise gece saatlerinde kapıları ve asma tavanı yerinden sökerek ilçeden ayrıldı. Sabah saatlerinde yeni görev yerine giden doktor ise Aile Sağlığı Merkezi'nde karşılaştığı manzara karşısında şok geçirdi. Merkezde bulunan kapılar ve asma tavanların söküldüğünü, mutfak eşyalarının da kırıldığını gören doktor durumu Sağlık İl Müdürlüğü'ne bildirdi. Edinilen bilgiye göre aile sağlığı merkezlerindeki hekimlerin sözleşmeli çalıştığı, puanına göre boşalan başka bir kuruma gönderilebileceği, ilk düzenlemeleri de kendi bütçelerinden yaptıkları öğrenildi.